Bir zamanlar küçük, neşeli bir kız varmış. Herkes ona çok severek kırmızı başlıklı kız dermiş çünkü her zaman kırmızı bir başlık takarmış. Bir gün annesi ona bir sepet vermiş. "Büyük anne hasta, ona kek ve meyve götür. Ama ormanda sakın yoldan ayrılma," demiş. Kırmızı başlıklı kız şarkı söyleyerek ormana doğru yola çıkmış. Kuşlar cıvıldamış, çiçekler gülümsemiş. Ama birden karşısına kocaman tüylü bir kurt çıkmış.
Merhaba küçük kız, nereye gidiyorsun?
Diye sormuş kurt kurnazca. "Büyükanneye ona kek götürüyorum," demiş kırmızı başlıklı kız. Kurt hemen bir plan yapmış.
Neden biraz çiçek toplamıyorsun?
Demiş ve kırmızı başlıklı kız çiçeklerle ilgilenirken kurt hızla büyükanneye gitmiş. Kurt büyükanneyi bir dolaba saklamış ve onun yerine yatağa yatmış. Az sonra kırmızı başlıklı kız gelmiş. "Büyükanne, senin kulakların neden bu kadar büyük?"
Seni daha iyi duymak için.
demiş kurt. "Gözlerin neden büyük?"
Seni daha iyi görmek için.
"Dişlerin neden kocaman?"
Seni daha iyi yemek için.
Diye bağırmış kurt ve kırmızı başlıklı kıza atlamış. Ama tam o sırada ormandan geçen bir avcı evin içinden gelen sesleri duymuş. İçeri girip kurtu görünce hemen büyükanneyi ve kırmızı başlıklı kızı kurtarmış. Kurt kaçıp ormana geri dönmüş ve bir daha asla onları rahatsız etmemiş. Kırmızı başlıklı kız ve büyükanne kucaklaşmışlar. O günden sonra kırmızı başlıklı kız asla yoldan ayrılmamış ve hep dikkatli olmuş.
Beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın.